Adapazarı Akşam Haberleri mikrofonuna konuşan Akyazılı vatandaş bakın neyden şikayetçi oldu.
Yani yapılan buradaki işleri, hizmetleri gördüğümüz zaman işte bakın yapmış diye değerlendiremeyiz. İçeriğini sorgulamak lazım. Ne şekilde oluyor? Hangi kaynaktan oluyor? Nasıl oluyor? Kaç paraya yapıldı? Gerçek fiyatı ne? Siz ne kadara yaptınız? Halka ne kadara yansıyor? Bunların hesabını vermesi lazım. Bakın geçtiğimiz seçimlerde bütün muhalefet partilerinin belediyeleri, belediyeleri bütün belediyelerin borçlarını aşağı doğru aldı. Korkunç dudak ucur, dudak uçurtan bir borç. Bütün ilçeleri alanlar, illeri alan bütün belediyeler, muhalefet belediyeleri liste yaptı. Brandayla beraber yukarıdan aşağı astı. Yukarıdan aşağı astı. Bütün belediyelerin borçlarından. Bunun altından kalkılamaz. Böyle de hizmet olmaz. Bu şekilde de hizmet olmasın zaten. Böyle hizmet olmaz. Bu hizmet değil. Bunun adı başka bir şey de. O da buraya uymuyor. Bir iş yapıyorsun, ederi beş lira, yüz liraya yansıtıyorsun. on liralık iş yüz liraya. Ondan sonra hizmet yaptım diyorsun. Bunun adı başka bir şey. Bu hizmet değil.